Merhaba arkadaşlar, ismim Ahmet. Kocaeli Üniversitesi'nde Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Sizlere bir otomasyon eğitimi hazırlamak istedim ve bunun için de kullanacağımız program sektörde yaygın olarak kullanılan Siemens'in TIA Portal uygulaması. TIA Portal'ın açılımı zaten sağ üst tarafta yazıyor. Totally Integrated Automation Portal. Yani tamamen entegre otomasyon portalı. Hemen projemizi oluşturalım ve arayüzümüze bir bakalım. Bunun için Create New Project kısmına basıyoruz. Burada halihazırda olan projelerimiz gözüküyor. Yeni proje kısmına projenin adını yazalım. Yazdıktan sonra nereye kaydolsun diyor. Benim tüm backup'larım, projelerim bölündüğü klasöre kaydolacakmış. Burada yazarın ismi, TIA Portal versiyonumuz burada gözüküyor. Versiyon 17'yi kullanıyoruz. Sol üst köşede de zaten bu da burada da gözüküyor. Burada yorum yazmak isterseniz yazıyorsunuz. Şimdi oluştur tuşuna basıyoruz. Projemiz oluşturuluyor. Evet. Burada şimdi başlangıç kısmında adım adım bize zaten gösteriyor ne yapmamız gerektiğini. Önce cihazınızı konfigüre edin diyor mesela. Burada bütün cihazları göster kısmında hiçbir cihazımız yok konfigüre edilecek. O yüzden ilk cihazımızı biz ekliyoruz şuradan. Add New Device'a bastık. Aklımda 1500 serisi bir cihaz kullanmak var. Belirli sebeplerden ötürü. 1518 seçelim. En gelişmiş versiyonlardan birisi. Mesela bunlar safety'li, sarı olanlar, mavi olanlar normal PLC'ler. 1514 PNDP'den bir tane seçelim. Zaten tek versiyon var. Buradaki PN'in anlamı Profinet girişinin olmasıdır. Mesela 4 Profinet girişli, şu 3 Profinet girişli olan model. Bakın çünkü şurada 3 yazıyor. Bunda burada 4 yazıyor. 4 Profinet girişi var. 4 farklı ağ adresi tanımlayıp her bir porta bağlanabilirsiniz. Buradaki DP de şuradaki girişi ifade ediyor yanlış hatırlamıyorsam eğer. Buradan cihazımızın versiyonunu seçebiliriz. En güncel olanını seçiyoruz zaten. Halihazırda da o geliyor. Hemen şuraya ekleye basıyoruz. Burada ileriki zamanlarda farklı cihazlar da ekleyeceğiz. Mesela burada HMI paneller var. Açılımı Human Machine Interface. Yani insan makine arayüzü panelleri. Bununla birlikte kontrol etmemiz daha kolay olacak cihazları.
<clears throat> Burada diyor ki PLC'ye şifre koymak zorunlu olsun mu? Bizi uğraştırmaması adına biz PLC'ye şifre koymayı tercih etmeyeceğiz. Bu böyle seçili kalabilir. Burada Full Access, No Protection kısmını seçtik. Burada bize özeti gösteriyor. Tamam. Cihazımız yüklendi. 1500 serisi modellerde giriş çıkışlarımız cihazın üzerinde yoktur. Yani input output dediğimiz şeyler. Input ve output nedir diye soracak olursanız da mesela örnek olarak göstereyim. Input bir tane sensörden gelen veridir. Mesela bu sensör ürünü görüyor mu, görmüyor mu? Bu bir input giriş değeridir. Çıkış da inputlara göre şekillenen şeyler olarak adlandırabiliriz. Mesela bir motorun çalışması, sensörü gördüğü an motor çalışsın dersek de bunu bir output'a bağlamamız gerekiyor. O motor bir çıkıştır. Şimdi bakalım, burada bunun üstüne iki kere tıkladım veya bunu yapmıyorsanız şunu kapatalım. Sağ tıklayıp burada Properties kısmı var. Kısa yolla Alt Enter'mış. Basıyoruz. Burada cihazımızla ilgili bütün bilgiler geliyor. Burada giriş çıkış tag, etiketleri kısmı var. Burada diyor ki hiçbir kullanılabilir etiket yok halihazırda. Çünkü 1500 serisi cihazlarda yanına ek giriş çıkış kartı koymamız gerekiyor. 1214 falan seçseydik mesela 1200 serisi cihazlarda kendi üzerinde giriş çıkış bulunuyor. İstiyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Biz burada bir tane dijital giriş çıkış kartı ekleyelim. Hem giriş hem çıkış var üzerinde bu kartın. Dijital veya bir de analog kelimesi var. Bunların anlamı ne mesela? Dijital 1 veya 0'dan ibarettir. Var mıdır, yok mudur? Daha deminki sensör örneğindeki mesela bu bir dijital girişti orada sensör. <clears throat> Var veya yok oluş. Analog bilgisi de ne kadar var, ne kadar yoktur. Bir tane sayı olması gerekiyor. Mesela basınç veya sıcaklık değerleri analog değerlerdir. Burada da analog giriş çıkışlarımız var. A ile gösterilenler analog, D ile gösterilenler dijital. Şimdi bir tane 16'lık bizim için yeterli olacaktır. Zaten tek seçenek varmış. Bunu buraya bastığımda nereye takabileceğimi gösteriyor. Sağ tarafına bizim giriş çıkış kartlarımızı takabiliyoruz. Sol tarafına başka kartlar takacağız. O yüzden sürükle bırak yapabilirsiniz. Şimdi bunun üzerine çift tıkladığımda veya sağ tık Properties dediğimde veya Alt Enter dediğimde yine bu kısım açılacak.
Burada bunun bilgileri yer alıyor. Ve giriş çıkış kısmına bastığımda bu sefer adresleri geliyor. Burada bu adreslerin şu an hepsi boş. Şimdi biz bunları dolduracağız proje yazarken. Buraya bir tane atıyorum buton bağlayacağız. Input 0.0 diyor. Ve bool diyor. Data tipi bool'muş. Yani bool'da bir biti kapsayan bir data tipi. Bir bit de mesela bu 0. byte'ın 0. bitiymiş. Bir byte'da 8 tane bit oluyor. Bakın 0.7'ye kadar bir 0. byte. 0. byte yani 8 bit olmuş oldu. 0.0'dan başlar. 0.7'ye kadar. Sonra 1.0'a geçer artık 1. byte'a. Programı yazacağımız kısım neresi? Orayı açalım. Şu çerçeveyi biraz büyütelim. Burada program blocks kısmına açıyoruz. Main OB kısmına biz program yazacağız. Programın ana döndüğü yer burası main OB. Biz cihazımızı konfigüre etmek istiyorsak şuraya basacağız. Başka cihazlar eklemek istiyorsak veya network'ümüzü görmek istiyorsak, aralarında bağlantı yapmak istiyorsak ileriki kısımlarda şuraya basacağız. Device and Network kısmına. Şimdi bir program yazmaya başlamadan önce isterseniz buraya bunun etiket değerlerine girerseniz daha hızlı ve kolay olur. Karışması da zor olur. Data adreslerini karıştırma ihtimaliniz az olur. Çünkü adres çakışması olursa programınız doğru çalışmaz. Basit bir program yazıp bu dersi bitirelim. Daha sonraki derslerde zaten arayüzü de daha detaylı tanıyacağız. Çünkü kullanacağız. Şunu restart butonu diyeyim. Enter'a basıyorum. Kendisi 0.0 adresini atamış oluyor. Bazı kartlarda mesela dikkat edin. Ona adres vermeden önce kartın adresine göre atayım. Mesela 20.0'dan başlayan kartlar olabiliyor. Ona göre bu adres yani boşuna yazmış olursunuz. Buraya 20.0 yazmamız lazım. Buraya bir tane de stop butonu. Start stop. Bir tane de çıkışımız olsun. Basit bir mühürleme devresi göstereyim. Mühürleme. Buradan bunun adresini değiştirmemiz lazım. Input atadı kendisi otomatik olarak. İstiyorsanız elle de yazabilirsiniz. Q0.0 adresini. Q yapıyoruz. 0 0 0. Byte'ın 0. biti olarak onayladık. 0.0 artık çıkış oldu. İstiyorsanız cihazımıza da gelelim. PLC 1.
Pardon, buraya basmayacağız. Şuraya geleceğiz. Burada bakın, burada atanmış. Start stop giriş olarak atanmış. Çıkış kısmında da <clears throat> çıkışımız atanmış. Ladder yazılım dili kullanıyoruz. Yani merdiven diyagramı. İçerisinde bu programın 7 tane farklı yazılım dili mevcut. Ladder'da sadece bunlardan biri. Zaten indirirken görürsünüz, step 7 yazılar. Yani 7 tane yazılım dilini olduğunun orada gösterir aslında. Buradan kontaklarımız var. Bu açık kontak. Sanki bir elektriğin ilerleyişi gibi ilerliyor yazılım dilinde bu mantık. Bunlar varsadır, bunlar yoksa mantığıdır. Mesela bu start butonu varsa gibi kullanacağım şimdi orada. Elektriğin sanki buradan ilerliyormuş gibi de düşünebilirsiniz. Buradan şu an karşıya enerji geçmiyor. Bir tane enerji var da ilerliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Çıkışımız bu. Çıkış kontağımız. Çıkışa ulaştırmaya çalışıyoruz enerjiyi. Ben start'a bastığımda buradan çıkışa ulaşacak direkt. Ama elimi çekersem start'tan enerji tekrar kesilecek. Bu kesikli çalışma oluyor. Mesela yapalım. Start butonu. Start butonuna şu an elimi bastığım süre kadar çıkış burada var. Sonrasında yok. Biz bunu istemiyoruz. Şimdi şuraya bastığımda bir kere o çeksem bile elimi çalışmasını istiyoruz. Buraya bir tane de kapalı kontak koyacağız. Stop butonu. Ben stop'a bastığımda şu aradaki tel kopuyormuş gibi düşünün. Stop açılıyor yani. Burada enerji geçirmiyor stop butonu. Şimdi şuraya tıkladım. Bir tane altına geçtim. Buraya bir kontak daha koydum ve şunun ucundan tutup şuraya sürükledim. Buraya da çıkışı koyup kendi üzerinden mühürlemesini sağlamış olduk. Yani ben burada ne yapmış oldum? Buradan enerjiler geliyor. Hangi taraftan geçecek? Üst, alt taraftan geçemiyor. Çıkış yok çünkü. Start butonu var mı? Ben elimi basarsam var. Elimi bastım. Oldu diyelim. Çıkış yok. Buradan geçemiyor. Enerji üstten devam ediyor. Stop butonu var mı? Yok. Stop butonuna basmadım. Enerji devam etti. Çıkışı aktif etti. Ben elime basıyorum şu an. Çıkış aktif olunca burası da aktif oldu. Artık aşağıdan da devam ediyor. Ben start butonundan elimi çeksem dahi aşağıdan kendi kendini mühürlemiş oldu. Stop butonuna basana kadar artık bu çalışacak. Mühürlemenin mantığı da bu. Şimdi bunu simülasyon üzerinde görmeyi deneyelim. Bir tane simülasyon oluşturalım. Network'te bakın buraya isimler de verebiliyorsunuz. Yorum da yazabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Daha karmaşık projeler için faydalı. Start simülasyona basalım. OK diyelim. OK diyelim. Yukarıdaki start simülasyona bastık.
Şimdi haberleşmemizi isteyecek. Bakın burada her bir tane girişin farklı bir tane adresi var. 192.168.0.1 diyor. Bunu gerçek bir PLC olsaydı bağlanmak için A kısmına girip oradan birkaç değişiklik yapacaktık. Ama şu an sanal bir PLC'ye bağlandığımız için buna gerek yok. Biz Profinet tercih ediyoruz. Birinci slota bağlanayım diyor. Onu ara diyoruz. Evet, buldu şu an. Yükleye bastık. Bu tuşa bastık. Şu an ilk yüklemeyi yaptığı için kendi kendine derliyor. Yükle diyoruz. Konfigürasyonları kendisi yüklüyor. Mesela yazılımda bir değişiklik yaptığımızda bizim bunu söylememiz lazım. O yüzden hem hardware'ı hem software'ı önce bir derleyip sonra yüklememiz gerekiyor. Burada no action diyor. Biz bunu değiştirmemiz gerek. Yoksa yaptığımız işlemler fark edilmez. Şimdi run modunda çalışıyor program. Ben buradan online oluyorum. Online olduğumda buradaki her şey yeşile dönene kadar bekledim. Şu an yeşile döndü. Burada gözlemlemek için gözlük simgesine bastım. Bakın gördüğünüz gibi şu yeşille enerji buraya kadar gelmiş. Ama buradan karşıya geçemiyor. Şimdi bir tane de sim tablosu oluşturalım. Şuraya basıyoruz. Simülasyonu rahat kontrol edebilmek için bir tane sim tablosu oluşturacağız. Evet. Buradan yeni bir proje oluşturalım. Yeni proje diyelim. Bu da yine backup'larımın içine kaydedilecek YouTube eğitim diyelim. Eğitim sim diyeyim. Oluştur diyorum. Proje oluşturuluyor. Evet, burada halihazırda zaten sim tablosu var. Ben buraya start butonunu ekliyorum. Stop butonunu ekliyorum. Çıkışımı ekliyorum.
Şimdi start'a bastım diyelim. Yani burayı 1 yaptım. Gördüğünüz gibi şu an elim basılı start'a. Buradan enerji ilerledi. Çıkışı aktif etti. Şimdi elimi start'tan çekiyorum. Yani 0 bilgisini gönderdim. Elimi çektiğim halde hala çalışmasını sürdürüyor bu çıkış. Ta ki ne zamana kadar? Ben stop butonuna basana kadar. Stop butonu burada. Stop butonuna bastım. Enerjim kesildi. Sistemi en başına döndüreyim. Bunu 0 yapalım. Şu an sistem en başa döndü. Evet, bu derslik bu kadar yeter. Diğer derslerimizde daha gelişmiş örnekler yapacağız. Kendinize dikkat edin. İyi günler.